Merhaba sevgili izleyiciler, Oyuncular Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Oyuncu Fırat Kaptan. Bugün sizlerleyiz arkadaşlar. <coughs> Bugün sizlerle <coughs> evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl map yüklenir, nasıl texture pack yüklenir, nasıl mod yüklenir arkadaşlar. Bunları konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle Minetürk yazıyoruz ve karşımıza bu çıkıyor. Arkadaşlar burada Minecraft modları var. Sonra Minecraft kaynak paketleri, yani texture pack'leri var arkadaşlar. Minecraft haritaları var, skinleri var, rehberleri var arkadaşlar, haberleri var. Evet işte arkadaşlar, böyle şeyler. Burada bazı videolar da var arkadaşlar. Minetürk'ün videosu. <laughs> Burada arkadaşlar istediğinizi indirebiliyorsunuz. Mesela ben bir map indirmek istiyorum diyelim ki. Minecraft haritalarına giriyorum arkadaşlar. Buradan herhangi bir şöyle güzel bir beğendiğim şey indirmek istiyorum. Mesela ne indirebilirim? Ne indirsem, ne indirsem. Arkadaşlar büyük piramit güzel olabilir. Satılmışı kurtar. Evet arkadaşlar. Örneğin satılmışı kurtar. Bunu yüklemek istiyorum. Nasıl olacak arkadaşlar? Hemen onu söyleyeyim. Şöyle olacak. Arkadaşlar burada bir takım fotoğrafları göreceksiniz. Sonra arkadaşlar buraya geleceksiniz ve satılmışı kurtar haritasını indir diyeceksiniz. Arkadaşlar karşınıza AdFly çıkacak. O şey gelene kadar ben size şunu söyleyeyim. Arkadaşlar Minecraft yazan yerde Minecraft modları, kaynak paketleri nasıl yapılır, indir ve eşya tarifleri arkadaşlar hepsi burada var. Minetürk'ü o yüzden tercih ederim. Sonra arkadaşlar reklamı geç diyoruz. Ve karşımıza Mediafire çıkıyor. Arkadaşlar Mediafire kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar çok güvenilir bir şey arkadaşlar. Bir indirmeyi arkadaşlar. Ben kesinlikle ama kesinlikle tercih ederim arkadaşlar. Hiç virüs kapmıyor. Yani nasıl diyeyim arkadaşlar. O kadar eminim ki hani arkadaşlar bence yani hiç ama hiç arkadaşlar virüs kapmaz. Çünkü ben çok ama çok map indirdim arkadaşlar buradan. Böyle bir 15-20 tane map falan indirdim arkadaşlar. Ama hiçbir şey de olmadı. Neyse arkadaşlar. Karşımıza burası çıktı. Sonra hemen buraya geliyoruz ve arama yerine yazıyoruz ki yüzde appdata yüzde arkadaşlar. İki tane P olacak ve karşımıza bu çıkıyor. Roaming. Nokta Minecraft'a girip Save''a tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra satılmışı kurtarı alıp bunun içine koyuyoruz. Evet arkadaşlar ve böyle şimdi mesela şunu sileyim.
Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere satılmışı kurtar var. Sonra çıkıyoruz. Minecraft'ımıza giriyoruz. Tek oyunculuğa girdiğimizde satılmışı kurtar. Evet arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.